Tıkla dur. Marş. Bırak. Sağ, sola, dön. Yerlerinize. Uygunun yere. Marş. Tıkla dur.
Sevdiğin kullarıyla ya Rabbi. Ya Rabbi makam âli ile makam cennet ile ya Rabbi. Okumuş olduğum Kur'an-ı Kerim'i uzaktan yakından buraya gelip şu anda amin. Amin cemaatin de bu dünya aleminden ahiret alemi bütün ölçüyü vasıl eyle ya Rabbi. Rabbi cealni mukime salati ve müsüriyeti ya Rabbi ya ilahel alemin. Kahraman ordularımızı karada havada nasıl eyle ya Rabbim. Şu güzel vatanımızı düşman için bastırma ya Rabbim. Göklere dalgalarını al bayrağımızı indirtme ya Rabbim. Minare okunan ezan sesini dinletme ya Rabbim. Bizi imansız, Kur'ansız, kabirde kefensiz bırakma ya Rabbim. Bu vatan için çarpışan, yüzleri başları kan, kanlı elbiseyle senin huzuruna gelecek olan bu vatan bize mezar olmadıkça kafire güzel olmaz ya aziz askerlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin. Bu vatan için barışan ve Cumhuriyetimizin kurucusu Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Siraj-ı Vasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul et efendim. Salati ve min zürriyeti Rabbena dua Rabbena firli ve li valideyye ve li yemekümse ya ilahel alemin. Okumuş olduğum Kur'an-ı Kerim'i Sayın Emniyet Müdürümün ve Yıldız'ın da makamı haliyle makamını cennet eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Esas duruş. Marş. Al. Marş. Omza.